Bu kenar alma. Bu taktuk sesleri iyi oluyor değil mi? Dededen kalma bir meslek bu. Dedemin çocukken ben yanına sürekli giderdim. Orada işte yaptığı işlere bakardım. Kesimleri dikkatimi çekerdi. O derinin o kokusunu almıştık yani. Sonrasında dayım devraldı. Bu 60-70 yıldır süregelen bizim ailemizde olan bir meslek aslında bu. Ben kendim başka bir sektörde çalışıyordum. Çalışma hayatımı bitirdikten sonra ne yapabilirim, ne yapabilirim düşüncesiyle hani boş durmak istemiyorum, işte bir şeyler üretmek istiyorum. Bir de daha öncesinde farklı işte evde yaptığım benim kendi uğraşlarım var. Onun üzerine katmak istiyorum. Halk eğitimin bize vermiş olduğu bir imkan olduğunu duydum. Devam eden bir kurstu. Ben sadece son 2 ayına yetişebildim. Orada ilk başta kendime cüzdan yapmak niyetiyle, kendime çanta yapmak niyetiyle başladım. Ve de dedim neden hani dedemin mesleğini ben bir dükkanda yapamasam da dahi neden bir evimi atölyeye çevirip de bunu devam ettirmeyeyim? Çünkü ben bu işlerle görerek, aşinalıklarla büyüdüm. Çocuklarım da bunu bilsin. Ben de çocuklarıma şunu anlatabileyim. İşte benim dedem de bunu yapıyordu, dayım da bunu yapıyordu. Hani benim çocuklarım da bunu bilsin, görsün istedim.
Dededen kalma bir meslek aslında bu. Çok da severek yapıyorum. Aslında hobi olarak başladım, öğrenme olarak başladım. Aklımda hiçbir şekilde ticaretini yapayım, çalışayım ya da satayım olarak düşünmemiştim. Sevmemle alakalı, biraz da beceriyle alakalı sanırım. Biraz da dedem ve dayımdan gördüklerimle de alakalı olarak başarılı oldum. Ben mesela burada masada çalışıyorum. Dedem böyle dizine koyar, dizinde çalışırdı. İşte şu aletleri vardı. O zaman isimlerini bilmezdim bunların. İşte deriyi keserdi. Keserken böyle onu seyretmek böyle çok hoşuma giderdi benim. Sonrasında kurs sayesinde ben de bu işe girdim. Güzel devam ediyorum. Kendimle başladım. İlk başta kendime cüzdan yapayım dedim. Onunla başladım. Sonrasında çanta yaptım. İlk yaptığım çanta çok güzel oldu. Çok özenerek, bezenerek ve ilk defa bir şey ortaya çıkarıyorsunuz. Bir şey sizin elinizden çıkmış oluyor. İlk yaptığınız bir şey. Çok hoşuma gitti. Dedim ki ben bu işi yapmalıyım. Bunu devam etmeliyim. Dededen de süregelen bir gelenek olsun, bir meslek olsun. Hayatımızda deri, ailemizde deri olarak biz bu sanata adımız duyulsun istedim. Nasıl yapabilirim? Deri çok maliyetli. Deriyi yapabilmek için ilk başta yaptığım ürünü satmam gerekiyor. Onu sattıktan sonrasında kendime bir sermaye elde edip tekrardan ürün alıp yeni bir ürüne başlamak gerekiyor. Farklı ürünler yapmaya başlayacaksınız ki bu işi geliştireceksiniz, öğreneceksiniz. Çünkü çanta farklı, cüzdanın işçiliği farklı, atıyorum kartlığın işçiliği farklı. Bunların hepsinin kesimleri, kalıpları, çanta kalıpları apayrı olduğundan dolayı. İlk çantamı çok sevdiğim bir arkadaşım benden istedi. Ona sattım. Sonrasında ondan elde ettiğim parayla derilerimi aldım. Eşimin desteğini aldım. Ben bu işe devam etmek istediğimi söyledim. İlk başta tabii ki burada görmüş olduğunuz takımlarımı temin etmem gerekiyordu. Çünkü sürekli kursa gittiğim zaman sırada gelmiyor. Bir şekilde seri üretim yapmanız için de hani evinizde aletlerinizin olması gerekiyor. Sağ olsun eşim temin etmemi sağladı. Çocuklarım da anne yaparsın çok destek oldular. Sonrasında yaptıkça, ürünlerim tanındıkça işte bir arkadaşımız alıyor, diğerine duyuruyor. Bir de sosyal medya hesabım oluştu. İşte bir yaptım, iki yaptım, sayfam genişledi. Yurt dışına da gönderdim. Yurt dışından da görenler oldu. Özellikle bu hani el dikişi olduğu için daha çok dikkat çeken bir dal diyeyim size. Hani makineyle olmuyor, tamamıyla her şey elde yapılıyor. Yurt dışına Amerika'ya, işte Almanya'ya, Fransa'ya. Almanya mesela toplu bir çalışmam oldu. Fransa'ya gönderdik. Amerika'ya gönderdik.
İlerleyen zamanlarda inşallah daha fazla çalışmayı düşünüyorum yurt dışıyla. Çünkü onlar gerçekten bu işi daha çok seviyorlar, daha çok beğeniyorlar. Kadın isterse her şeyi yapabilir. O potansiyelimiz var çünkü. İstediğimiz ne olursa olsun hiçbir şey bizim için engel olmamalı. Hiçbir şeyi yapamamayız gözüyle bakmamalıyız. Başarabilirsin, yapabilirsin dedim kendi kendime. Mesela bu deri olayında gerçekten zor bir iş. Çünkü elde dikildiğinden dolayı şöyle göstereyim ben size. Şu kalınlıkta bir deri. Bu yeri geliyor iki kat oluyor. Bunu dikmeniz gerekiyor. Parmaklarım ilk başladığım zaman kanattım. Mesela şişti, zonkladı. Gece günlerce uyuyamadım hani ağrısından. Penselerle iğneyi çekiyorsunuz. Ama bırakmadım. Yani severek yaptığım için bırakmadım. Devam ettim.